Oh be, bugün de daha kimse gelmedi. Bakalım birisi gelecek mi? Aha, birisi geliyor. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel çek kenara, geç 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 geç. Gel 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 gel. İn arabadan, in arabadan. Geç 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 geç. Geç sen de. Şimdi. Geç geç geç, çabuk ol. Oh be. Bugün de şöyle biraz daha bakayım da. Acaba kimler gelecek? Birazcık da yatakta dinleneyim bari ya. Aman neyse. Birazdan birileri gelir zaten. Aa, çek kenara, çek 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 çek. Çek, dur dur.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Dur dur dur. İn arabadan, in.
Tamam efendim.
Ehliyet ruhsatını göster.
Buyurun.
Hemen hop. Tamam. Şimdi ben senin kasanı aç. Aç kasanı.
Tamam efendim. Tamam efendim.
Gel gel gel. Aç kasanı. Şöyle bir kontrol edeyim. Hmm. Tamamdır. Geçebilirsin. Kapat. Geç hadi, geç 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 çabuk.
İyi günler efendim.
Geç, ben yatmaya gidiyorum ya. Çok yoruldum. Bugünlük bu kadardı. Yatayım da sonra bakarım ya.
Şimdi kalkayım. Kalkayım da biraz daha bekleyeyim ya. Hemen şöyle geleni çevireceğim. Işığımız dayanıyor. Şöyle. Yavaş yavaş yavaş. Sen ne yapıyorsun? Yavaş yavaş yavaş. Stop dur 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 dur. Dur Allah. Kaçıyor kaçıyor. Hemen. Dur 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 dur. Dur orada dur dur dur. Arkandayım. Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Dur dur stop. Bak hapse yollarım. Dur dedim sana. Bir daha tekrarlamayacağım. Dur dedim sana, dur dur dur. Geç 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 geç. Geç çevirmeye geç. Araba. Sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar hızla.
Pardon komiserim.
Oğlum sen utanmıyor musun lan komiserden kaçmaya?
Pardon komiserim, valla bilerek yapmadım. Yanlışlıkla kaçtım. Çok hızlıydım.
Bu hız ne oğlum? Acele işim var, ne oluyor?
Pardon komiserim.
Allah Allah, ne oluyor ya? Şimdi ehliyet ruhsatını göster bakayım sen bana.
Buyurun komiserim.
Tamam. Şimdi senin hız sınırından bir keselim cezanı. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi aç bakayım, gel gel gel. Kasanı kasanı aç.
Geliyorum komiserim.
Aç kasanı aç. <clears throat> Oo, oğlum bu ne lan, yurt dışına mı gidiyor?
Oha lan bu ne?
Kaldır elleri komiser. Ko Kaldır elleri.
Dur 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 dur.
Bırak silahını. Bırak silahını yere.
Tamam tamam bıraktım.
Yürü, düş önüme. Düş önüme komiser, düş. Sen bekle bakayım burada.
Hadi seni be.
Otur bakayım sen içeri.
Bekleyin bekleyin tamam. Nereye geçeyim?
İçeri buraya gir.
Tamam. Lan oğlum şey hırsızın şeyine düştük ya.
Hemen yürüyeyim.
Allah'ım yarabbim.
Sessizce dur arkada.
Tamam. Oğlum bu beni nereye götürüyor? Aç kapıyı ne olur beni serbest bırak.
İn bakayım arabaya.
Ne olur serbest bırak beni. Ne olur. Oo! Kendimi iyi hissetmiyorum. Sen ne yaptın? Ah. Of, kendimi iyi hissetmiyorum. Bu adam beni nereye götürüyor ya?
Of. Kendimi iyi hissetmiyorum. Of. Of la. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Acil sedye, acil sedye.
Of. Lan ne oluyor? Of. Kendimi iyi hissetmiyorum. Of.
Doktor bey bunu hemen hastaneye götürün. Hastamız iyi değil, silahla vurdular arkadaşı.
Tamamdır efendim.
Doktor bey.
Buyurunuz yatabilirsiniz.
Of.
Bekleyiniz, ben hemen geliyorum.
Doktor bey o ne?
Ateşinize bakacağım hemen. Ateşiniz iyi.
Benim kemiklerim kırıldı.
Şey, onu ben de bildim. Ama ameliyata almam lazım sizi. M R çekmem lazım.
Beni sedyeyle götürün. Ya da ben giderim kendim.
Tamam. Hayır olmaz efendim.
Tamam.
Sedye yatırım. Heh.
Hemen yatayım.
Buyurun.
Götürün beni. Of. Bu ne lan? Beni vuruyorlar.
Beyefendi ne oluyor?
Kaldır lan ellerini. Vururum vallahi seni de. Öl lan. Bundan sonra böyle lan.
Of. Doktor bey, iyi misiniz? <laughs> Doktor bey, nasılsınız? Aa!
Ben de istiyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar Brookhaven'da böyle daha iyi oyun, böyle hikayeler istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş like'da ikinci bölümü gelecektir arkadaşlar. Hepimiz yanına gelin. Yanıma gelin. Hepinizden görüşmek üzere. Hoşçakalın.